Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Bugün 2025 TYT Matematiğin 14. sorusuyla devam ediyoruz. 4 basamaklı bu doğal sayının 5 ile bölümünden kalan 9 ile bölümünden kalana eşitmiş. A rakamının alabileceği farklı değerlerin toplamını istiyor bizden. Şimdi bir doğal sayının 5 ile bölümünden kalan sayılar nelerdir? 0, 1, 2, 3 ve 4'tür. Bunun haricinde hiçbir değer alamaz. O halde 9 ile bölümünden kalan da bu sayılar olmak zorunda. Şimdi tek tek bakalım. Bu sayı gerçekten 5 ile tam bölünebiliyorsa B'nin alabileceği değerler neler? 0 ve 5'tir değil mi? 5 ile bölümünden kalan 1 ise 1 alabilir, 6 alabilir. Şimdi teker teker artıracağız bunları birer birer. 2 kalıyorsa son basamak 2 veya 7'dir. 3 kalıyorsa son basamak 3 veya 8'dir. Son basamak 4 veya 9'dur değil mi? Şimdi varsayalım ki B 0'a eşit oldu. O zaman sayımız A 3, 4, 0 oldu değil mi? Şimdi bunun 9 ile bölümünden kalan eşit olduğu için demek ki diyorum ki şimdi 5 ile bölümünden kalan 0 ise 9 ile bölümden kalan da 0 olacak. Yani tam bölünebilecek bu sayı. O zaman rakamları toplamının 9 ve 9'un katı olması gerekiyor. Şimdi bakalım A bu halde ne olabilir? Topladım 7. 9'a eşit olması lazım. 2 olur. Peki 9 diğer bir katı 18 olabilir mi? A bir doğal sayı olduğu için, bir rakam olduğu için olamaz. Çünkü 18'den 7 çıkarırsam 11. Ben A yerine 11 yazamıyorum. Şöyle size alayım. Şimdi devam edelim. B değeri eğer 5 ise A 3, 4 ve 5 oldu. Şimdi topladım. 7, 12. Bu sefer 18 eşit olmuş olacak. 17, 12, 18'den 12 çıkarırsam A'nın bir diğer değeri 6'dır. Şimdi diğerlerine bakarsanız da sadece A 2 veya 6 gelecek. Şimdi mesela başkasına bir bakalım. 2 ve 7'ye bir bakalım. A 3, 4 ve 2 dedim. Bunun sonucunda 9 ile bölümünden kalan 2 olacak. Şimdi rakamları topladım. 9 artı A olmuş oldu. Şimdi bunun 9 ile bölümünden kalanın 2 olması için A'nın 2 olması lazım. Çünkü 11'i 9'a bölersem cevap 2 olacak. 7'yi de denerseniz yine 6 gelmiş olacak. Başka hiçbir değer alamaz. 2 ve 6'yı toplarsam da cevabım Adana olmuş oldu.